Süleyman Göksu, 3.9.77 Mehmetçik doğumlu. İlk öğrenimini Magosa'da, ortaokul lise öğrenimini Girne'de, Anafartalar Lisesi'nde, daha sonra da yüksek öğrenimini Ankara Gazi Üniversitesi'nde bitirip Kıbrıs'a gelen, daha sonra da devlette öğretmenliğe başlayan Lapta İlkokulu'nun beden eğitimi öğretmeniyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda görevli olarak. Futbol Federasyonu'nda lisanslı oyuncuyum. Aynı zamanda teknik direktörüm. Pro lisans teknik direktörüm. Jimnastik Federasyonu'nda ikinci kademe antrenörüm. Badminton Federasyonu'nda yine aynı şekilde hakemliklerim ve hocalıkla lisanslarım vardır. Atletizm Federasyonu'nda ulusal hakemim. Aynı zamanda start hakemiyim. Yani temel geçmişte Basketbol Federasyonu'nda masa hakemiydim. Bir müddet normal saha hakemliği de yaptım. Yani normal güncel bildiğimiz sporların hepsinde lisanslı antrenör veyahut da oyuncu olarak aktif olarak görev yaptım. Şu anda da Atletizm Federasyonu'nda, Jimnastik Federasyonu'nda ve Futbol Federasyonu'nda faal olarak aktif görev almaktayım. Çok küçüklüğümden beri hep hareketliydim. Hep koşmayı çok severdim. Ortaokula geldiğimde Hasan Karalıgil hocam vardı, beden eğitimi öğretmeni. Çok sevdiğim bir insandır ki o idoldür. Her insan da kendine göre bir idol seçer. Sevdiği insanın yolundan gitmek ister. Ben de Hasan hocamın bana göstermiş ilgi, alaka ve zorla beni spora götürmesi aslında lise yıllarına geçtikten sonra ilk hedefimin beden eğitimi öğretmeni olma düşüncesi bende yarattı. Bir de çocuklara karşı çok büyük bir sevgim ve zaafım vardır. Yani tüm çocukları kendi çocuğum gibi sahiplenir, o şekilde davranırım. Yıllar geçti, yine aynı duygular içerisinde devam etmeye çalışırım.
Aslında atletizm branşıyla ilgili çok anım var aslında. Güncel olarak şu anda bizi olimpiyatlarda temsil eden Buse'mizin ile ilgili bir şeyimiz vardı. Direkt Buse ile değil ama Buse ile alakalı bir şeydir. Öğretmenimin ilk yıllarındaydı. Yine Lapta İlkokulu'ndaydım işte herhalde 4 ya da 5. yıllı bir şeydi. Atletizm yarışlarına gitmiştik. Yine o dönem büyük bir ihtimal yine hakem olarak da görev almaktaydım diye tahmin ederim. Yüksek atlama branşında benim Lapta İlkokulu'ndan getirdiğim bir çocuğum vardı. İşte normalde yeni başlayan çocuklarımız için işte 90-95 başlangıç seviyesidir. Biz zaten bölgemize yeterli malzemenin olmadığında da yeterli çalışma imkanı olmasa da biz o branşta birazcık kendimizi geliştirmeye çalıştık. Fakat çocuğumuz başlangıç seviyesindeydi. Çocuğumuz işte Buse'yle yan yana oturdu. Yarışlar başladı. Ben uzaktan tabii aynı zamanda yarışları takip ederim. Çocuklar işte birinci haklarını, ikinci haklarını, üçüncü haklarını atlarlar. Bizim çocuğumuz atlamaz. Bir tuhaflık olduğunu fark ettim. Dedim acaba ne oldu da atlamaz? Acaba kendisine öyle sıralamada mı öyle bir şey oldu? Ya da zaman ilk algılamadım. Ondan sonra koşarak gittim hakem arkadaşın yanına. Dedim niçin bizim çocuğumuz etmez? Hocam dedi ben bilmem dedi. Bir çocuğunuza sorun dedi. Çünkü kendisi bu yükseklikte şey değil. Koşarak gittim hemen yanına dedim. Güzelim dedim senin niçin atlaman şeyi? Öğretmenim dedi yanımdaki arkadaş dedi işte o atlamadı ben de atlamam. Yani yanındaki arkadaş normal başlangıç seviyesi 95 olduğunda bu senin bildiğim kadarıyla başlangıç seviyesi 1.10 civarındaydı. Yani bizim çocuğumuz başlangıcı 5 santim, 10 santim belki onun üzerine çıkabilecek kapasite değil ama bizim şeyimiz, amacımız orada puan almaktı. Çocuğum bu sayıyı orada gördüğü için ve bu sayının yaptıklarını yapmak istediğinden dolayı o da normal başlangıç seviyesinden başlamadı. Bana çok güzel bir anı olarak kaldı. Şimdi öncelikle şeyi söylemek lazım. Yani yeterli değer görüp görmediğiyle alakalı önce bir giriş yapalım. Daha sonra yani farklılıklarını anlatalım. Ülkemizde atletizm branşına çok fazla aslında rağbet yoktur ki bizim için bu bir kendimizi tanıma konusunda, yurt dışına tanıtma konusunda bir aslında araçtır. Yani biz bunun farkında değiliz. Mesela ağırlıkta takım sporlarının olduğu futbol, basketbol, işte badminton, handbol onlar daha çok ön plana çıkmasına rağmen ve bütçe olarak daha çok bütçeye sahip olmalarına rağmen bizi uluslararası arenada temsil edebilecek yegane şey atletizmdir. Bunun örnekleri de Yiğitcan Hekimoğlu olsun, işte Buse'nin şimdi son olimpiyatlarda orada yer alması, orada bulunduğu dönemlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sporcusu, ya TC adına olsa da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sporcusu olması, orada bizim bayrağımızın orada gösterilmesi çok gurur verici bir şeydir. O yüzden yani öncelikle Dediğim gibi ayrıcalıklarından çok böyle branşların daha çok devlet desteği ve özel girişimciler tarafından desteklenmesi gerekir. İnşallah ileride de bu Buse nazarında bir yol açılmış olur ve ileride daha çok yatırım yapılıp daha başarılı sporcularımızı da yurt dışına çıkmasına yol açarız. Tabii bunun da bazı sıkıntıları vardır. Şimdi ben tam net olduğunu bilmiyorum ama federasyon başkanımızın çektiği büyük sıkıntılar vardır. As başkanımızın çektiği sıkıntılar vardır. Zaman zaman bize bunu dile getirdiler. Buse oraya gitti ama nasıl gitti hakkında çok büyük sıkıntılar yaşadık. Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı'yla bizim federasyonumuz çok büyük sıkıntılar yaşadı. Bizi dışlamaya çalıştılar. Bu senin olimpiyatlara gitmemesi için ellerinden geleni neredeyse yapıyorlardı. Ama Buse çalışmasıyla, azmiyle, hırsıyla bizim de spor dairesinin Hüseyin Cahitoğlu'nun ve diğer Cumhurbaşkanımızın herhalde bildiğim kadarıyla Mustafa Sütçü, evet, daire müdürümüzün büyük katkılarıyla ve girişimleriyle Buse'yi oraya götürebildik. Ama oraya gitmek için çok büyük sıkıntı yaşadık ki Türkiye düzeyinde şu anda elit en iyi sporcudur. Türkiye bizi madem ki en iyi sporcularımızı kendi adına yarıştırma şeyi varsa bize de o kolaylığı sağlaması gerekir. O yüzden yani bu yolun da karşılıklı diyalog içinde bir şekilde çözülmesi gerekir. Atletizm nedir? Atletizmde bireysel olarak kendi yeteneğimizi aslında daha kolay ortaya çıkarabiliriz. Takım sporlarında orada da tabii ki şeydir, bireysel olarak ön plan çıkan ama senin göstereceğin performans orada takıma tam yansımazsa başarı yeterli olmayabilir. Ama atletizmde bireyseldir. Kendi becerini, kendi yeteneğini ileriye kendin taşıyabilirsin. Çok çalışırsan, çok emek harcarsan netice olarak gördüğünüz gibi Yiğitcan ve Buse gibi olimpiyat koşacak düzeye gelmiş olabiliriz yani. Atletizm branşında işte Hasan'ın oğlu, Hüseyin'in oğlu gibi bir şey söz konusu olamaz. Mesela biz zaten sistemin içinde biliyoruz. Futbolda en basit örneği Hasan'ın oğludur, bu oynasın, Hüseyin'in oğludur, bu oynamasın. İşte o daha çok para verir, bu daha çok. Atletizmde öyle bir olay yoktur. Atletizmde gelip de belli bir standardın üzerine çıkamayan, belli bir yeteneğe, belli bir seviyeye çıkamayan çocuklarımız, barajları geçemeyen çocuklarımız işte federasyon başkanının akrabasıdır diye Türkiye'ye veyahut da yurt dışına gitme veyahut da herhangi bir ödül alma gibi bir olayı söz konusu değildir. O yönden de büyük bir ayrıcalıktır. Hakem arkadaşlarımızın kızını diyelim. Tabii benim kızım ki görün, ben kendi kızım gibi görmeme rağmen orada yapılacak olan yanlış bir hatada onu dahil diskalifiye ettim. Vicdan olarak çok rahatım ama kişi hoca bir abi olarak üzgünüm ama yapacak bir şey yoktur. Ben zaten orada adaletli Olmaya çalışırım derim. Her zaman adaletliyim. Yani bizde işte adaletsizlik olayı söz konusu değil zaten. Bu mesleği yapıyorsan, adaletsizlik yaparsan bu mesleği yapamazsın. Yani burada birini kayırma olayın söz konusu olamaz. Bu vicdan nedir? Çok sevecen, vicdanın rahat olacak, adaletli olacaksın. O zaman bu mesleği yapabilin. Şimdi ben uzun süredir aslında federasyonun içinde olan birisiyim. Bir sürü zorluklar yaşadık. Geçmişteki federasyon başkanlarıyla da iyi ilişkilerimiz vardı. Benim çok yakın dostlarım, arkadaşlarım da bizim başkanlığımızı yaptı. Ben şahsen kendi adıma Ferhat Başkan için bir şeyler söylemek isterim. Benim bulunduğum dönem içerisinde federasyon atletizm gelişmesini, hakemlerin daha ileriye seviyeye gitmesini, çocukların uluslararası arenada en iyi şekilde temsil edilmesi için yapılan en büyük çalışmalar bana göre Ferhat Başkan yapmıştır. Diğer federasyon başkanlarımız benim çok daha yakın arkadaşımdır. Aile dostumdur. Şimdi aile dostluğu farklıdır. Verilen hizmet, yapılan icraat farklıdır. Yani ben şahsen bu kadar hakemini, sporcusunu, tabii bu benim kendi görüşümdür. Diğer kulüplerin veya da sporcuların kendi görüşleri olabilir ama ben yaşadığımı birebir görebilirim, anlatabilirim. Ben hakem camiası olarak şey ettim. Bizim için en iyi, en iyi imkanları, en iyi şartları, en sağlıklı ortamı yaratmak için elinden geleni yapar. Ben yıllardır bu federasyonun içindeyim. Öyle saçma sapan işler yaptık ki inanamazsınız. Örnekler vermeyeceğim. Yani bu bizim kendi içerimizde olan kendi ayıbımızdır aslında ama ben şahsen sizin nezdinizde Ferhat Başkan'a teşekkür ederim. Böyle güzel, kaliteli insanlar federasyon başkanlığı yaptığı sürece bu spor branşları daha ileriye gider. Ama menfi çıkar doğrultusunda kendi ceplerini doldurayım, kendi adamlarımı yanında tutayım zihniyetine giren insanlar belli bir yere kadar gider ama ondan sonra tökezler düşerler. Onun için benim gönlüm şeyim Ferhat Başkan'a büyük bir destek verilip bu atletizm camiasının daha ileriye gitmesi için ne gerekirse federasyon başkanımızın yapması. Spor zaten beden eğitimi ve spor olarak bedenin eğitilmesi, geliştirilmesi, çocuk doğar, belli bir gelişim sürecini sağlar. O gelişim sürecinde spor hareketliliğini artırır, kas gelişimi, kemik, koordinasyon, denge derken fiziksel olarak gelişimini sağlar. Bu yönde gelişim sağlandığında ondan sonra da sosyalleşme yönünden çok büyük bir artısı vardır. Bedenini geliştirdikten sonra ikili ilişkiler üzerinde daha da bu sporun daha ileriye taşınması için çok büyük bir etki sağlar.
Beden eğitimi tüm sporların, sadece atletizmin değil de tüm sporların temelinde beden eğitimi öğretmenlerinin bir katkısı, eğitmesi, eğitilmesi olayı söz konusu olması gerekir. Sporu yapmayan çocuklarda genelde ya fiziksel sıkıntı yaratma, ileriki dönemlerde gelişim problemleri yaşama, ikili ilişkide, sosyal çevrede kendini kabul ettirme ve dışlama konusunda çok büyük sıkıntı yaşarlar. Spor bunun birebir şeyidir. Bu benim mesela kendi üzerimde birebir denediğim ya yaşadığım ortamdır. Ne kadar çok spor yaptıysam, ne kadar çok hareketli, aktif olduysam o kadar çevrem gelişti, o kadar çok sosyalleştim ve bu da beni daha ileriye, kendimi geliştirmeye, bu gelişim sürecinde kendimi daha da ileriye taşımaya sebep oldu. Onun için ailelere ricam, tüm çocuklarımızın, her çocuk yeteneklidir diye bir şey yoktur. Spor sadece yetenekli insanlar için ya da elit sporcular için yapılan bir etkinlik değildir. Spor tüm insanların sağlığını idame ettirebilmesi için, güzel, sağlıklı bir yaşam, huzurlu bir yaşam sürdürebilmeleri için, sosyal çevrede kendilerini kabul ettirme ve çevre oluşturmaları için çok büyük bir etkendir. Onun için hiçbir zaman spordan uzak kalmasınlar. Her türlü hastalık, rahatsızlık, psikolojik problem spor yoluyla da aşılır. Tüm aslında nasıl siz temelde dediğiniz ya beden eğitimi. Ben beden eğitimi öğretmeniyim. Beden eğitimi öğretmeninin ilk şeyi çocukları en iyi, en sağlıklı ortamlarda çocuğun gelişimini sağlayabilmedir. Gelişimi sağlayabilme öncelikle sağlıklı bir ortam, sağlıklı bir saha, tesisat, alet, edevat, yani çocukların spor yapabilecekleri işte malzemeler, işte atletizm üzerinde konuşalım. Atletizm Federasyonu'na bağlı bir sahamızın olması lazım. Kendimize ait bir tesisimin olması lazım. Türkiye'de mesela gerçekten Türkiye spor alanında inanılmaz bir gelişme kaydetti. Yani dünya çapında bir ilerleme kaydetti tesisleşme konusunda. Yani biz halen daha tüm şeylerde, branşlarda olduğu gibi atletizmdeki hiç yetersiz, bak çok yetersiz bir tesis altyapımız vardır. İşte normal standartlarda uygun sahamız işte Atatürk Stadyumu olarak geçer. Onun zemini zaten bozuktur. Oradaki alet, tesisat yetersizliğimiz çoktur. Çocuklarımıza sağlayabileceğimiz imkanlar normal uluslararası düzeyden çok alttadır, çok amatörcedir. O yüzden bizim atletizme yönelik bir tesisimizin, sahamızın ve malzemelerimizin bize ait olması, son teknolojiyle donatılmış malzemelerin bize ait olması bizim sporumuzun gelişmesinde ve çocuklarımızın daha ileride daha başarılı olmalarına sebep olacaktır.
Şimdi bunu devamlı başımıza zaten örnekleme olarak gelir. Tabi bazen de terzi kendi şeyini dikemez derler ya söküğünü. Bizim de başımıza gelir. En çok en yakınımızda bile bazen o sistemi uygulayamayız ama zaten gelişim için en önemlisi uyku. Uykudan sonra beslenme. Ama sağlıklı beslenme, yani düzenli beslenme. Çok abur cuburdan tabii ki çocuktur. Çocuk yer ama yerli yerinde belli bir dozajda. Normal düzenli beslenmesini yaptıktan sonra zaten gelişiminde bir problem olmaz. Zaten öyle bir eksiklik olduğunda da başka diyetisyendir, beden eğitimi öğretmenleri onlardan yardım alarak çocuklarımızı daha güzel, daha sağlıklı bireyler olarak yetiştirebiliriz. Zaten ben kendi çocuklarımda tavsiye etmem, uygularım. Yani ben tüm çocuklarımın spor yapmasını, benimle birlikte olmasını, benimle birlikte hareket etmesini çok severim. Ben aslında toparlayıcı bir insanım. Yani enerjimle, sevgimle ben bu çocuklarıma o yönde ulaşabiliyorum. Tabii ulaşamadığımız çocuklarımız da vardır. Ama çocuklar, benim değil tüm çocukların spor yapmasını, kendi sağlıkları için, kendi arkadaş çevrelerini geliştirmeleri için, sosyalleşmelerini artırabilmesi için, kendi gelişimlerini sağlayabilmeleri, ailelerine, kendi diğer arkadaşlarını aileleriyle sosyalleştirebilmesi için ki sadece çocuğun kendi sosyalleşmesi değildir. Yani bir aile başka bir aileyle tanışır, o aile başkasıyla tanışır. 3 kişi 5 olur, 5 olur, 20 olur. Çok büyük bir aile olur. Ben bunun örneklerinde yaşadım. Tabii bunları takım oyunlarında yaşadım ama zaten ilk hedefim de önümüzdeki yıl inşallah bir terslik olmazsa kendi derneğimiz altında bir atletizm takımı kurmadır. Bunun çalışmaları da vardır. Çocuk potansiyelimiz de vardır ve tüm aileler çocuklarına mutlaka sağlıkları için, önce daha sonra psikolojik gelişimleri için mutlaka spor yaptırsınlar. Yani isim bazında kimin olduğu önemli değil. Hasan Hüseyin Hoca'ya da şey değildir. Hiç önemli değildir. Kendileri de yapabilirler, aileyle birlikte de yapabilirler, hoca eşliğinde yapabilirler. Zaten biz normalde çevrede olan insanlarız. Gittiğiniz bölgelerde de bölgede bulunan hangi hocamız varsa gidip de herhangi bir ihtiyacınız olursa seve seve herhangi bir beklenti olmadan, maddi karşılık beklemeden her konuda size yardımcı olabilir. Onun için tüm çocuklar sağlıklı olsun, sporla yaşasın, sporsa mutlu olsunlar.